Var. Çekmeseydim. İsterim ki bir gün hemen gelesen ama.
Bir gün hemen gelesen ama isterim ki bir gün hemen gelesen ama öldüm bittim eridim kül oldum ama o senin aşkın elinden bayıldım ama sesini aldım yüzünü de gördüm ayıldım ama.
İsterim ki bir gün hemen gelesen ama. Öldüm bittim eridim kül oldum ama. O senin aşkın elinden bayıldım ama. Sesini aldım, yüzünü de gördüm, ayıldım ama.
Kendim de çekeyim.
Vay.
<laughs> Ben de bunu İsmail Bey'e atayım şimdi.
Şiirini de okuyayım o zaman.
İyi çatlatmaya
Kapatma. Bir tane
Tamam.
çalışıyorsun.
şiir okuyayım.
Ha?
İyi çatlatmaya çalışıyorsun değil mi?
Evet evet.
Bunu da çekseydin sesi bari.
Çekiyorum. <laughs>
Kendi yazdığım şiir şiirini okuyayım. Bulamadım ben şiiri okuyayım o zaman.
Tamam.
Ah bir anlatabilsem, dökebilsem içimi. Bakma yüzüm gülse bile yalnızım be arkadaş. Feleğin vurgunuyum, suların durgunuyum. Yılların yorgunuyum, yalnızım be arkadaş. Öyle bıkmışım ki dost görünen yüzlerden. Midem bulanıyor artık yalan sözlerden. Köşe bucak kaçar oldum sizlerden, kendimden bile yalnızım be arkadaş. Sığınacak kimim var Yaradan'dan başka? Kim duyar sesimi, nefesimi? Siz dost bildiklerim anlar mısınız ki beni? Anlatabilir miyim derdimi, kendimi? Yalnızım be arkadaş. Dizinizin dibine otursam usulca, hoş geldiniz gönlüme, yüreğime desem, karşılıksız menfaatsiz sever misiniz beni? Biliyorum, dönüp arkanızı çekip gidersiniz. Yalnızım be arkadaş. Oy başımı alıp gitsem yüce dağlara, derdimi anlatsam kurtlara, kuşlara, bağırsam, çağırsam, ağlasam, gülsem, yalvarsam, yakarsam yüce Yaradan'a.
<laughs> Benim oğlum bugün.
Yalnızım be arkadaş, yalnızım be arkadaş. Evet, buradaki arkadaşlara gelsin. Yalnızlık Allah'a mahsustur.
Ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Allah kimseyi yalnız koymasın inşallah.
İnsan bir anda duygu.
Amin amin.
İnsan duygulanıyor bir anda, biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Onu müzikle dinleyeceksin böyle çok.
Evet. Gözlerim de doldu senin.
Evet, ben çok duygusal olduğum için.
Ben de böyle şiire verdim kendimi. <clears throat> Tam o an beni
O konsantreyi boz.
Sen kamera.
çağırdın. Çağırdın beni, konsantremi bozdun o an.
Ben e, diyorum ki söz söz.
Al ben de sana bir şiir okuyayım. Biliyorsunuz
O an ben nasıl
Ben
değil mi?
söyleyeceğim diye onun içine konsantre oluyorum.
Kader, ka, kado.
Çok iyi de söylerim, söyle.
Kader, kado.
kaderin kadosu buyur.
Kaderin